Merhaba, bugün bir parkur videosu çekiyoruz.
Evet.
Adını bilmediğimiz bir parkur videosu.
Nev. Stage. Tamam. Stage. Buldum.
Adını bilmediğimiz bir parkur kısaca.
Güçleri kullanmayacağız bu arada. Güç neden? Süper gücü olan adam yoktur.
Aa bakın, şu şöyle zıplıyor, bu hızlandırıyor ama bu güçleri kullanmayacağız.
Evet, Shift Lock da bir hile olduğu için Shift Lock da kullanmayacağız. Ben hileyi hiç sevmem. Ama burada kullansam.
Hayır.
Lan bari Shift Lock açayım lan.
Hayır.
Lan!
Önce ikimiz de hile. Sıra bende.
Hilesiz.
Bu arada her yandığımızda veriyoruz.
Önce
Önce hilesiz deniyoruz ikimiz de.
10.
Sonra ikimiz de yandığımız... <laughs> Burası parkur senin ki.
Dur bir şey diyeceğim.
Sonra ikimiz de yandığımızda önce shift lock. Sonra bu ikisi birlikte.
Bu arada son ay hileleri kullanmadan 5 tur oynayacağız. Sonra hileleri kullanacağız.
Hayır, 1-1.
Tamam.
Sonra tekrar da hileleri kullanmadık. Neyse.
Daha kolay yerden gidiyorum. Ben bunu böyle unutmuşum.
Bu arada bu saatten sonra sizle çok konuşmayacağız.
Evet.
Şuralardan şöyle geçelim. O. Arkadaş şurası da cam mıdır?
Abi bu arada zıplamadan geçebiliyorsun galiba.
Duvar mıdır belli değil.
Ben bir kere geçtim.
Ya. Oğlum direkt şu kenarları koysa.
Verdim. Şimdi shift lock mu açacağım?
Evet. Şimdi shift lock'la.
Full mü?
Evet. Şimdi shift lock'la gidiyoruz.
O zaman ben öbür yerden geçeyim lan, daha kolay.
Evet. Oyunumuza geçtik. Hadi bakalım geç.
Ya lan Allah.
Geçemedik ki.
Oha. Oğlum orayı geçmek şu bu.
Sadece de burayı şey yapmak için şimdi lan şunu ben shift lock açıyorum.
Tamam.
Oğlum shift lock'la nasıl geçemiyorsun burayı ya?
Ne bileyim. Burada zıplamak diye şey var. Burada shift lock çok önemli.
Lay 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 lay. Bu arada iki tarafta da farklı parkurlar varmış. Ben aynı parkurlar var sanıyordum. Şimdi
O zaman ilk yer niye farklıydı? Onu söyle bana önce.
geldim. Oğlum bilmeden geçiyorum yerlere ha.
Oğlum bir kere maviye geldin. Nasıl bilmiyorsun lan buraları?
Unuttum hoş. Kaç.
Lan burada. Acaba buradan karınca mı geçiyor lan? Acaba buradan Lamborghini mi geçiyor lan?
Full düşmediğimizde seviniyor bu arada. Bu kuralı şimdi koymadım, düştüm ya.
Megafonla söylüyorum. Beyaza geldim, beyaza geldim.
Beyaz nerede ki?
Megafon nereden buldu abi?
Bende de o da var. Bana kısaca pro deyin. Çok da pro de olmasam da bana pro deyin. Çünkü adım pro. Gerçek adım pro değil. Bu oyundaki adım pro. Düşmeliyim ki. Şimdi şifreyi kapatıp bu iki gücü kullanarak.
Oğlum o zaman
Ya da bu iki gücü kullanmayalım ya.
niye? Hadi kullanacaktık. Ben o taktiği bulduğumuz için.
Çünkü bayağı şey.
Ne?
Öyle sona kadar gidiyoruz.
O zaman yine böyle. Bu arada zıplayınca niye ellerim havaya kalkıyor? Doğum günüm mü lan? Doğum gününde hep zıplama Atatürk öyle bir kural mı koymuş acaba ya?
Hayır.
O zaman niye zıplayınca el kaldırıyorum lan?
Karakter öyle.
Acaba No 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 no.
Karakter değiştirmeyi bilmiyoruz ya. Karakter değiştirmeyi bilmiyoruz ya, o yüzden. Böyle karakter kaldı.
Yahu karakter değiştirmeyi bilmiyoruz <laughs> yahu.
Bu abi haybi kafesiymiş ha.
Oğlum şaka yaptım lan. Ne karakteri? Burada mı düşmüştün?
Hayır.
Asansör mü var lan? Ablacım o kafanı çarptın. Kafan kırıldı mı bari? Tövbe ya.
Kafam kıyılmadı.
Doğru ya. Kırılsaydı yerinde durmazdı. Lan!
Öyle bir espri duymuştum sanki güdü güdü de.
Oğlum bir de güldü gülmüyor. Çocuk musun sen acaba? Lan! Oğlum burası çok sıkıntılı. Hele bura lan. Oğlum bayağı canım gitti lan. Canım acaba 10 falan mı kaldı lan? Oğlum ama burası çok zor lan. Gerçekten zormuş. Acaba dans mı ediyoruz ya? Aa, checkpoint. Checkpoint alınca ölüyoruz mu? Hayır.
Aldım.
Lan. Oğlum bak. Tövbe.
Sıra bende.
Abi dur. Checkpoint almıştım ya. Oraya gitmek için şuna değmelisin. Direkt oraya ışınlamak için. Değil daha checkpoint aldık sonuçta. Bak hop.
Arkadaşlar bu arada ben de bu hilesiz yandığımda video bitecek ve kapanış konuşmasını yapacağız. Video bitecek ben de bu hilesiz şekilde yandığımda da burada yanacağımı düşünüyorum. Yanmadım ki. Yanmadım ki.
Abi hemen öndeyim.
İki Yandım. Evet şimdi.
Dur ben uygun bir yer bulacağım.
Bir dakika.
Dur lan.
Bir dakika.
Ver ver.
Bir dakika. Ha burada kimse yokken hazır kapanış konuşması.
Hayır dur lan. Aklımda daha güzel bir yer var. Eğer beğenmezsin o yerde yaparız. Ama onun için bunu kullanmak lazım. Buket.
Aynen arkadaşlar.
Burası çok sakin.
Evet. Şöyle. Kamera gelsene bir. Oğlum uzaklaşma, yaklaş. Ha gel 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 gel. İçime girme.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Arkadaş rahat bırakır mısınız?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir dahaki videomuz PKX'de olacak.
En sona çıktım, en sona çıktım.
Kardeşim bir durur musunuz? Kapanış konuşması yapıyoruz. Bir dahaki videomuz PKXD olacak arkadaşlar. PKXD videosu çekeceğiz. Bu video kısa oldu.
Düşüyorum.
Önceki PKXD videomuzu izlemediyseniz Cumalepe PKXD ev bloğu.
Ay düştüm. Hop.
Bir durur musunuz? Cumalepe PKXD ev bloğu. Yazın YouTube'a, bizi göreceksiniz zaten. Bir sürü koltuk var. Böyle kafasında kral tacı olan biri var. 22 dakikalık. Saniyesini de söyleyemem. O 22 dakikalıktı.
Dönme dol.
Bu 8 dakikalık oldu.
Gel.
Arkadaşlar.
Gel.
Son bir kez şunlarla konuşayım bir.
Dur lan ben de kapanış konuşması yapacağım. Ne oluyor ya?
Doğru. Ben zaten her şeyi yaptım.
Yapmadığım bir şeyi unuttun. Bu değildi lan. Küfür etmedin değil mi abla? Yok etmemiştir. Arkadaşlar like eğer paralıysa
Boş ver Muhammed onları.
tamam.
Onlar seçer. Neyse şunlarla bir kez daha konuşalım. Abla.
Kardan adamı ben yaptım.
Abla videoyu sevdin mi? Dur. Uzaklaşayım, sosyal mesafe. Abla. Videoyu sevdin mi?
Sevdim de bak bu kardan adamı ben yaptım. Hadi görüşürüz.
Merhaba.
Bu abla. Merhaba.
Merhaba.
Da bir uzaklaşın oğlum. Sosyal mesafe.
Bir şey diyeceğim. Okun.
Videomuzu beğendiniz mi?
Beğendik de şu olduk, like da attık.
Kanalımıza abone oldunuz mu? Bildirimleri açtınız mı?
Açtık, like da attık. Bir de şuraya bak bak. Bir kırmızı, bir tane de sarı.
Bunlar ne?
Kız kıyafeti. Alma lan. Erkek kıyafeti yok. Şu kapılardan bir tanesini giysene.
Hangisine girsek? Rastgele gireceğim.
Bak ünlem var bir tane.
Buna Japon. İkisi de Japon. Bir bu İngilizce herhalde. Buna gireceğim. Bu neymiş?
Ne oldu lan? Aa, başka bir öndür lan, bir bakalım.
Ha arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu ne?
Görüşürüz.
Bir dahaki Roblox videomuzda bunu çekebiliriz. Arkadaşlar
Bay bay.
görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videomuz PKX'de, ondan sonra Roblox. Bir PKX'de bir Roblox. Görüşürüz.